Hepinize merhabalar. YouTube Tığ Oyalarım kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu toz pembe tonlarındaki düz renk tülbentimin kenarına sıralı bir oya başlayacağım. Çok güzel bir e, oya arkadaşlar. Hem sıralı, ip koparma derdi yok, hem de gösterişli bir model. E, bence sıralı oya sevenler, elindeki düz renk tülbentlere model arayanlar sakın kaçırmasın. Çeyizlere layık bir model. Hemen başlamak istiyorum. İpimin numarasını sizinle paylaşmak istiyorum. Renk dört yüz kırk e, pudra pembesi tonlarında bir renk. Biraz kameradan farklı çıksa da yirmi iki numarada tığ kullanacağım. İkişer zincirle de tığ battısını yapmıştım. Hemen başlayalım. Şimdi elime ipimi dolayarak bir tane zincir ile başlayacağım. Bir tane zincirimi çektim. Modelim için tığ battısında şöyle herhangi bir yerden battım. Zaten sıralı olacağı için e, motif motif ilerleyeceğiz. Bir tane zincir çekiyorum. Yandaki e, tığ battısına batıyorum. Şimdi modelimi kurmaya başlayacağım. Bir tane e, zincir çekip örümcek yapıyorum. Çok büyük bir örümcek olmasın. Eğer geniş geniş yapmak istiyorsanız arkadaşlar e, büyük örümcek çekebilirsiniz. Başını bir, iki, üç kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına battım. Sıkı bir şekilde böyle genişletmeden önce bir, sonra iki, sonra iki çekip böyle bir trabzan yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tekrar başını üç kez doluyorum. Direkt tığ battısında aynı yere batıp önce bir, sonra iki, sonra iki çekerek yukarı doğru çıkıp burada bir V harfi gibi bir şekil oluşturuyorum. Bir zincir çekip arka yüzüne dönüyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Şimdi buradaki zincirin altından bir sık iğnesiyle girdim ve sık iğne yapmaya devam ediyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğnesi yaptım. Hatta altı tane, altı tane sık iğnesi yaptım. Bir zincirle ön yüzüne döndüm. iki, üç, dört, dört zincire bunu tamamlıyorum hanımlar. Biraz yakınlaştırayım. dört zincire tamamladıktan sonra ilk sık iğnenin arasından girip kenara bir tomurcuk yapıyorum. Yukarı tunus işi e, model çıkacağız. Hemen bir sonraki sık iğneden giriyorum. Dibinde zincir çekiyorum. iki. Tığımda iki ilmek. Bir sonraki sık iğneden girdim. Dibinde zincir çektim. üç. Bir sonraki sık iğnenin arasından girdim. Dibinde zincir çektim. dört. Bakın tığımda böyle böyle ilmekler biriktiriyorum. dört tane oldu. Bir tanesinden daha giriyorum yanındaki beş ve sonuncunun da arasından girip dibine zincir çekiyorum. Tamı tamına altı adet tığımda ilmek oldu. Şimdi ilk iki tanesini birlikte çıktım. Sonrakileri tek çıkıyorum. Yani hem kendinden hem bir sonraki ilmekten çıkıyorum. Tunus işindeki teknikle arkadaşlar.
Başa geldiğimde dört tane zincir çekiyorum ve ilk aradan girip bunu buraya sabitliyorum. Giderek yukarı doğru küçülteceğiz. İkinci aradan girdim. Şimdi bu sırada tığımda yine ilmek biriktiriyorum. Her bir aradan bu şekilde girip dibine zincir çekerek yukarı doğru çıkıyorum. Bir alt sırada altı taneydi. Burada sonuna kadar gittiğimizde beş tane tığımızda ilmeğimiz olması gerekiyor. Bakın burada ilk iki tanesini birlikte çıktım. Sonrakileri bir kendinden bir tığdaki ilmekten şeklinde çıkıyorum. bir, iki, üç, dört. İlk aradan girdim. dört zincirimi kapattım. Sağda böyle tomurcuklar oluşacak. Sonra yine bir sonraki aradan giriyorum ve bir sonraki aradan girip dibinde zincir çekiyorum. Son aradan da girdim, dibinde zincir çektim. dört tane tığımda ilmeğim birikti. Bakın ilk iki tane ilmeği birlikte çıktım. Böyle alarak sona doğru geldim. Tekrardan dört zincir çektim. İlk aradan girdim, kapattım. İkinci aradan giriyorum, ilmek aldım, dibinde zincir çekip ve yine yaptım. Yani şöyle altı tane ilmekle başlamıştık. Her bir katta altı, beş, dört, üç, iki, bir diye ilmeklerimizi azaltacağız. iki tane iki tane çıktım. bir, iki, üç, dört zincir geliyorum başa çektiğimde ve buraya tomurcuğumu kapatıyorum. Şu şekilde devam ediyoruz. Ee, son bir aram kaldı. Oraya battım, dibine zincir çektim. Tığımda artık iki tane ilmek var. İkisini birlikte çıkıp tepe noktasında bu dört zincirden tam üç tane yapacağım. İkincisini de aynı yere batıyorum. Şimdi üçüncüsünü yapıyorum. dört zincir, tepeye battım. Şimdi bitirdik yukarı çıkmayı. Geldiğimiz gibi geri aşağıya ineceğiz. Nasıl? Bir alttaki şu boşluğa batıyorum. Battıktan sonra üzerine dört tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Aynı yere girip sabitliyorum. Bir alt sıraya batıp sık iğnesiyle geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere battım. Bir alt sıraya indim. Önce alt sıraya sık iğne ile iniyoruz. Sonra dört zincirimizi çekip aynı yuva içerisine bağlıyoruz. Bir alt sıraya indim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. Bitti. Ee, aşağıya inmemiz bitti. Bir zincir çekip baştaki gibi bir örümcek yapıyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar bir, iki, üçüncü tığ battısına sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine örümceğimi yapıp üç kez doluyorum. Bakın bir, iki, üç. Üçüncü tığ battısının içine şöyle sırasıyla girip çıktığım bir trabzan yapıyorum. Arasına bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tekrar üç kez doluyorum. Yuvanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, böyle çıktım. Bir tane böyle V harfi yaptım. Bir zincirle arka yüzüne dönüyorum. Sıralı bir oya olduğu için böyle devam ediyorsunuz yine. Bir zincirle arka yüzüne döndüm. Bu aradan yine altından giriyorum zincirimin ve altı tane sık iğnesi yapıyorum. üç, dört, beş, altı. Tam altı tane sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört zincirle ön yüzüne geliyorum. Modelimiz e, bu şekilde devam ediyor. İlk aradan girip kapatıyoruz. Sonrasında yine tığımızda altı tane e, buralardan ilmek toplayıp Tunus işindeki bu modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Ben şimdi size bunun sıralı olarak e, büyümüş ve ilerlemiş halini göstereyim. Arkadaşlar modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde. Sizler de her bir e, üç zincirden sonra bu şekilde modeli yaptığınız zaman elinizde böyle bir görüntü olması lazım. Yazmanızın dört kenarını aynen bu şekilde geçeceksiniz. E, model kendini böyle büyüdükçe, üredikçe gösteren bir model. Mesela bu tülbentin kenarında bu çok yakıştı. Her bir dört kenarını yaptıktan sonra da güzelce bir ütülerseniz kalıp gibi bir model olur. E, umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim arkadaşlar. Çeyizlere de layık bir model. Ee, şöyle de göstereyim, yine tutayım. Bakın zaten şu anda ütüsüz, buna rağmen kalıp gibi bir model. Eğer siz çok sık olduğunu düşünüyorsanız biraz daha böyle örümceklerinizi büyük yapıp aralıklarını geniş bırakabilirsiniz. üç tane, iki tane boşluk bıraktım. Siz üç tane bırakırsınız. Artık nasıl canınız isterse arkadaşlar. E, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Modelimi sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.